Aile saadeti, aile kavramı günümüzün en önemli unsurlarından birisi olan aile, güven, sadakat ve merhamet çerçevesinde hasbihal etmeye, cuma vaazımızı bu istikamette değerlendirmeye gayret göstereceğiz değerli kardeşlerim. Rabbim ailelerimize birlik, beraberlik, dirlik, düzenlik, huzur, afiyet, sağlık nasip eylesin, geçim güzelliği nasip eylesin. Ee, İslami temelde e, kurulan yuvalar e, ortaya çıkarabilmemizi, o minval üzere, İslami minval üzere devam edebilmemizi ve neticesinde hanelerimizde Kur'an sesleriyle, salavat sesleriyle çocuklarımıza, dinimize, diyanetimizi, e, peygamberini, Rabbini tanıtacağımız şekilde yuvalarda yaşamayı bizlere nasip eylesin. Çoluk çocuğumuza, torunlarımıza e, milli manevi değerlerini, anne babaya saygıyı, hürmeti öğretebilecek ortamları Rabbim nasip eylesin. Allah evlerinizi sizin için bir huzur ve sükun yeri kıldı ayetini hatırlayarak başlamış olalım. Çocuğun şefkat ve merhametine ihtiyaç duyduğu kadar babanın da annenin de haklarının olduğu ortamlarda kabaca ifade etmeye çalışalım. Aile saadeti için İslam ölçüsünü paylaşmaya çalışalım. Akrabalık ilişkisiyle birbirine bağlanan fertlerin bir araya getirdiği topluluklar, aile değil mi? En önemli iki unsur, kadın erkek. Bir çift ayakkabının sağ ve sol tekleri gibi. Birazdan biraz daha ifade etmeye çalışacağım bu kısımlarını. Her ne kadar biri diğerinin benzeri gibi görünse de asla birbirinin yerini tutmayan ve biri olmadığında diğeri olmayan ve işlevsiz bir bütünün iki parçası, işlevsiz kalan bütünün iki parçası olur. Dolayısıyla kadın erkek yalnızlığın giderilmesi, beraberliğin sağlanması, dünya hayatının mutlu bir şekilde geçirilmesi ve daha birçok hikmetlerle birbirini tamamlayan iki ana unsur, iki temel cevher. Birazdan dediğim gibi anlatmaya çalışalım ayrıntılı olarak. <clears throat> Kur'an-ı Kerim'de Rabbi Rahim olan Allah buyuruyor ki: Vallahu ceale lekum min ezvac min buyutikum sekena. Allah evlerinizi sizin için bir sükûn ve huzur yeri yaptı. Evlerinizi sizin için bir huzur yeri yaptı, bir sükûn yeri yaptı. Huzur bulacağınız yuvalar yaptı. Evlerinizi huzursuzlaştırmayın. Evlerinizin yaşanılacak halden çıkmasına müsaade etmeyin dedi yani. Değerli kardeşlerim, çünkü sağlıklı nesiller bu yuvada yetişecekler. Ee, her ne kadar biyolojik, fizyolojik, psikolojik gelişimlerini tamamlıyor olsalar da ahlaki olarak, e, terbiye eğitimi olarak İnsan sevgisini, merhameti, hoşgörüyü, anlayışı, yardımı, büyük küçük tanımayı, haram helal bilmeyi hepsini bu yuvada, bu atmosferde, o çatı altında öğrenecek olan evlatlarımız, insan gemisini tabiri caizse hayatın fırtınalı sularında alabora olmaktan kurtaracak aile gemisi. Bu yavrularımız, nesillerimiz günümüzün her türlü gayri ahlaki, dejenere olmuş unsurlarına, gayri ahlaki oluşumlarına, yapılarına e, yönelmemeleri için, meyletmemeleri için onlara maneviyatlarını, sorumluluklarını, e, öğretmemiz gereken her şeyi, hesap günü onlar için ayrıca sorguya çekilme noktasında cevabını veremeyeceğimiz durumlarla muhatap olmamak için kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi. Her biriniz mesuliyetinizdekilerden hesaba çekileceksiniz hükmü çerçevesinde. Rabbim mesuliyetimiz altındakilerden hesaba çekilme noktasında bizleri cevapsız bırakmasın inşallah. Hesap günü cevabını veremeyeceğimiz durumlarla muhatap eylemesin bizi. Değerli kardeşlerim, İnsanı aile yuvası temelde haramdan, günahtan, yalnızlıktan, yoksunluktan, yoksulluktan kurtaracak olan güçlü bir sığınak. Her türlü dış etkene karşı e, bir e, eskilerimiz bilirler, büyüklerimiz bilirler, gaz lambası vardı ya hani, e, üzerinde bir cam kapalı olurdu, içine yağ konurdu, ateşle yakardık. Cam kavanoz esen rüzgarlara karşı sönmesini engellerdi. Dış etkenlere karşı fanus görevi görürdü yani. Muhafaza görevi görürdü. Aile tam olarak da böyle. Aynen ibadetlerin imanımızı muhafaza etmesi gibi. Salih amellerin ibadetlerimiz, imanımızı muhafaza etmesi gibi aile unsuru da dış etkilere karşı, her türlü gayri ahlaki akıma karşı nesillerimizi, evlatlarımızı, çoluk çocuğumuzu, torunlarımızı vesaire her türlü dış unsurlardan, bizleri günahtan, haramdan vesaire, yalnızlıktan koruyacak olan temel bir sığınak. Dedik ya, aile gemisini e, hayatın fırtınalı sularında alabora olmaktan kurtaracak temel unsur. Rabbim aile saadeti ile, aile huzuru ile, ağız tadıyla ömür geçirmeyi nasip eylesin. Evlerimize gidişimiz işkenceye değil, huzur bulacağımız yuvalara gidişimiz olsun inşallah. Biz huzurevi olarak isimlendiriyoruz bazı yerleri. Huzurun olmadığı yerler var, huzurevi adını verdik. Anaokulu dedik, anaların olmadığı yerlerde. Çocuklarımızı, yavrularımızı, nesillerimizi, ailelerimizi e, her türlü unsurdan, uygunsuz, olumsuz unsurlardan dünya ve ahiretlerini kurtaracak alanlara meylettirebilmek için, onların dünyalarını ve ahiretlerini mamur edebilmek için, abad edebilmek için, imar edebilmek için her türlü dış unsurdan muhafaza edebileceğimiz temel yuva. Her türlü dediğimiz gibi erdemin, ahlaki unsurun, merhametin, hoşgörünün vesaire öğrenileceği temel e, Çatı, temel e, ilk okulumuz tabiri caizse, ilkokuldan bahsetmiyorum. Öğreneceğimiz ilk yuvamız, ilk okulumuz, çocuklarımızın e, hayata atılacakları, adım atacakları, hayatı öğrenecekleri ilk yuva, eğitim kurumu. Başka, şimdi aile saadeti için uyulması gereken İslami ölçüleri maddeler halinde paylaşmaya gayret göstereyim vaktimiz el verdiği çerçevede. E, bize dinimiz nasıl hareket etmemiz gerektiğini, e, her konuda olduğu gibi dünya ve ahiretimizin saadetini, dünyada ve ahirette hüsrana uğramamanın formülünü bize dinimiz öğretiyor. En ince ayrıntısına kadar bunları tatbik edebildiğimiz sürece hayatımızda ve mematımızda, dünyamızda ve ahiretimizde inşallah kurtuluşa erenlerden, e, ilahi rızaya erenlerden olmamız kaçınılmazdır Allah'ın izniyle. Rabbim hanelerimizdeki sevdiklerimizle beraber, çoluk çocuğumuzla beraber, akrabayı taallukatımızla beraber doğrudan bütün olarak cennete gidebilmeyi nasip eylesin beraberce. Rabbim hanelerimizden hiç kimseyi nar-ı cahiminde yakmasın inşallah. Nar-ı cahiminden azat eylesin. <clears throat> Temel ölçü dedik. Aile, aile saadeti ve idamesi için İslami ölçüleri maddeler halinde sıralayalım. İlişkilerin temeline Allah'ın rızasını koymak. Madde bir. İlk olarak bu. Her şeyin öncüsü Allah'ın rızası. Rıza ilahi olarak hareket olacak hayatımızın her anında. Eşlerin birbir, mutlulukları birbirlerine e, güzel ahlakıyla davranmalarında gizli. Yani erkeğin mutluluğu kadının e, iffetinde ve güzel ahlakında, kadının mutluluğu da erkeğin takvasında ve Allah korkusunda gizli değerli kardeşlerim. Her durumda olduğu üzere insanlar arasında tavırlarımıza, hareketlerimize, halimize, kalimize dikkat ettiğimiz gibi, ölçülü olduğumuz gibi yadırganmamak için, ayıplanmamak için, dışlanmamak için belki dikkat ettiğimiz gibi hane içerisinde de hareketlerimize, dilimize, kelamımıza, halimize, kalimize dikkat etmemiz gerekiyor. Dışarıda olabildiğince ideal ölçüde ama eve geldiğince en sert, en kaba haliyle davranmanın dinimizde yeri olmadığını bir kez daha hatırlatmış olalım yeri gelmişken. Ailede mutluluk karı koca arasında sevgi saygıya bağlı. Niye özellikle aileyi ifade ediyoruz? Hem bu sene aile yılı olarak ilan edilmişti malumunuz. Hem de ailelerimizin e, günden güne dejenere olması, büyüğün küçüğü, küçüğün büyüğü bilmemesi, hanelerde huzurun kalmaması, yuvaların artık e, zelzeleye uğraması tabiri caizse, sarsılmaya başlaması yuvaların, aile birliğinin, aile bütünlüğünün, boşanma durumunda arş-ı alanın titremesi kısmının, hassasiyetlerimizin çoğunu kaybediyoruz belki.
Efendim bu devir bunu gerektiriyor. Değil. Kur'an ve sünnet ölçüsünde kıyamet sabahına kadar ilahi ölçüde hareket etmek noktasındayız değerli kardeşlerim. Rabbim son anımızı en hayırlı anımız eylesin. Nefes alıp verdiğimiz sürece razı olacağı istikamette hayat yaşamayı bizlere nasip eylesin. Bakınız Kur'an-ı Kerim bize öğretir ki <clears throat> kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi Allah'ın varlığının ve kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır. Allah'ın varlığının delillerinden düşünmek gerekiyor bize dinimizin emrettiği noktaları. Maddeler halinde devam etmek için e, olabildiğince özet gitmeye gayret göstereyim. Bu arada Allah için seveni Allah da sever. E, şu ifadeyi paylaşalım mı? E, benim rızam için birbirini seven, hadis-i şerifteki ifadeyi aynen paylaşayım. Benim rızam için birbirlerini sevenlere, benim için bir araya gelenlere, benim için ziyaretleşenlere, benim için birbirlerine harcayanlara benim sevgim vacip olur buyuruyor. Sevgili Peygamberimizin dilinden Rabbi Rahim olan Allah. Benim için, rızam için birbirini sevenlere, benim için bir araya gelenlere, benim için ziyaretleşenlere, hani arkadaş ziyaretlerinde bulunuyorsunuz ya, eş dost ziyaretlerinde bulunuyorsunuz ya, herhangi bir menfaat temelli değil, ben onu ziyaret edersem şöyle bir menfaatim olur diye değil, Allah rızası için, akrabalık bağlarını güçlendirmek için, komşuluk ilişkilerini diri tutmak için, eş dost ziyaretinde, akraba ziyaretinde bulunuyorsunuz ya, bu noktada eğer bir menfaat temelli değilse bu yaptığınız neye varıyor biliyor musunuz? Peygamber Efendimiz bize öğretmiş. Benim sevgim vacip olur diyor Allahu Teala. Peygamber Efendimizin dilinden. Rabbim kendi sevgisini kazanabilmeyi bizlere nasip eylesin. Başka <clears throat> aile saadeti için temel unsurlar. Eş ve çocukları emanet bilmek. Emanet zor bir kavram değil mi? Eş ve çocukları emanet bilmek. E, emanete sahip çıkmak Müslüman alametiydi. Sahip çıkamamak münafık alametiydi. Nasıl ifade ediyordu sevgili Peygamberimiz? Ayetül münafıkı thelâtun. İzâ haddese kezebe ve izâ va'ade ahlefe ve izâ e'tumine khân. Münafığın üç alameti vardır diyordu değil mi? Üç alameti. Münafığın vasfını sayıyordu. Bunlar olmaz Müslümanda diyor yani. Neler olmazmış Müslümanda bakalım bir Peygamber Efendimizin anlattığı şekliyle. Ayetül münafıkı felâtun İzâ haddese kezebe. Konuştuğunda yalan söyler. Ve izâ va'ade ahlefe. Vaat ettiğinde muhalif davranır ona. Vaadini yerine getirmez.
O zaman öyle öyle söylemiştim deyip geçiştirir mesela. وَاِذَا اُتُمِنَ خَانَ. Emanet edildiğinde ihanet eder. Kim? Münafık olan kişi. Peki mümin? Bunun tam tersi. Mefhumu muhalifi. Söz varmışsa, söz varsa ağzında, söz vermişse yerine getirir. Söz varsa şayet mutlaka yerine gelecektir. Müslüman sözünde sadıktır çünkü doğru söz çıkar Müslümanın ağzından. Yalan sadır olmaz. Eğer vaat etmişse, taahhüt etmişse yerine getirir. O zaman öyleydi, bu zaman böyle, işime böylesi geldi demez. Başka emanet edilecek olursa kendisine emaneti zayi etmez. Bu evlat emaneti de olabilir. Sağlık emaneti de olabilir. Variyet emaneti de olabilir. Aile emaneti olabilir. Herhangi bir şey, kastettiğimiz herhangi bir şey. Hesap günü karşımıza çıkacak, çıkacak olan sahibi olduğumuz bütün emanetler. Sahibi olduğumuzu zannettiklerimiz yani. Sahibi değiliz değil mi? Geçen günkü vaazlarımızın birisinde ifade etmiştim. Şu an tapularımızın üzerinde bizim adımız var. Ahmet, Mehmet, Fatih, Hasan, Hüseyin. elli sene önce, yüz sene önce başkalarının adı vardı. Bundan elli sene sonra, belki on sene sonra, belki yarın o tapularda başkalarının adı olacak. Bize değil yani onlar, bizim değil. Variyet kendimizden değil. Rabbim helalden kazanmayı nasip eylesin. Emaneti biz taşıyor iken meşru yoldan kazanıp meşru çerçevede değerlendirmekle mesulüz. Evlatlarımız da bir emanet. Onların sadece cebine harçlığını koymak, ayakkabılarına e, bilmem ne marka şu an moda olan ayakkabıları almak, eline falanca model telefonu verip sırtına son model bir mont vermekle ebeveynlik, anne babalık yerine getirilmiş olmuyor değil mi? Onlara çift kanatlı gibi tabiri caizse dünyalarını verdiğimiz gibi ahiretlerini de vermemiz gerekiyor. Bugün elimize yapışan evlatlarımız, babacığım, dedeciğim diyen evlatlarımız sabah mahşer meydanında iki yakamıza yapışıp da babacığım bana dinimi neden öğretmedin dediğinde cevabını veremeyeceğimiz sorularla muhatap eylettirmesin Rabbim bizi. Dedeciğim bana Muhammed Mustafa'yı neden öğretmedin dediklerinde Aleyhisselatü Vesselam Rabbim cevabını veremeyeceğimiz durumlarla bırakmasın inşallah. Bugün elimize yapışan evlatlar sabah yakamıza yapışmasınlar diye ceplerine koyduğumuz harçlıklar gibi gönüllerine de Muhammed Mustafa sevgisini koyabilmeliyiz Aleyhisselatü Vesselam. Vatan sevgisini, bayrak sevgisini, Kur'an sevgisini koyabilmeliyiz gönüllerine. Rabbim nesillerimizi salih salihalardan eylesin. <clears throat> Değerli kardeşlerim, Aile saadetinin temel unsurlarından bir diğeri dürüst ve samimi olmak. Başlıklar halinde ifade edelim. Her biri ayrı ayrı anlatılacak vaazlar konusu ama vaktimiz el verdiği çerçevede başlıkları en azından tamamlamaya çalışayım. Maksat hasıl olacaktır inşallah. Biz e, vakit yettiğince anlatmaya çalışalım. E, Rabbim tesirini nasip eylesin. Önce bize, sonra dinleyenlere, şu an sesimizin ulaştığı her yerdeki kardeşlerimize Rabbim tesirini nasip eylesin. Ailelerimizi huzur bulacağımız yuvalar eylesin. Dünya denizinde alabora olmaktan kurtulacak mutluluk yuvaları eylesin hanelerimizi inşallah. Değerli kardeşlerim, dürüstlük ve samimiyet hanede, aile içerisinde, eşler arasında e, muhabbeti, ünsiyeti e, devam ettirecektir. Diğer türlüsü Allah muhafaza. Bugün her akşam haberleri açtığımızda e, boşanma oranlarının ne kadar arttığını, evlenme oranlarının ne kadar azaldığını istatistiksel olarak görüyoruz değil mi? Grafiklerle gösteriyorlar. E, temelde eğer şirazeyi kaçırmamışsak şayet, ölçü Kur'an ve sünnet istikametinde devam ediyorsa şayet, inşallah yuvalarımızda mutlu mesut bir şekilde e, Peygamber Efendimizin hanesini örnek alacak tarzda, Peygamber Efendimizin hane reisliğini örnek alacak tarzda elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince, yaşayabildiğimiz ölçüde ve e, emrolunduğumuz gibi dosdoğru olduğumuz takdirde inşallah hanelerimizde birbirimize güven tesis edilecektir. Ki bir diğer maddemiz güven olacak. E, güvenmek ve güven vermek. Aile saadetini e, el-emin e, peygamber vasfı değil mi? Peygamber vasfını, peygamber ahlakını hayatımızda tatbik etme gayretiyle. Ölçümüz o değil miydi? İnnemâ bu'ithtu liyutemmime mekârimel ahlak diyordu değil mi sevgili peygamberimiz? Ben güzel ahlakı tamamlamaya gönderildim buyuruyordu. O güzel ahlakı tamamlamaya gönderilen sevgili peygamberimize layık ümmet eylesin Rabbim bizi. Nesillerimizi Muhammed Mustafa sevdalısı eylesin aleyhissalatü vesselam. Onları her türlü gayri ahlaki e, oluşumlardan, yapılardan, ideolojilerden, izimlerden, adı her neyse Rabbim cümlesini muhafaza eylesin. Bizim nesillerimizin yanında olmadığımız zamanlarda da olur ya, başka bölgelere okumaya gitti, çalışmaya gitti, ticarete gitti, beraber değiliz. Bizim onların yanında olmadığımız zamanlarda da Rabbi Rahim olan Allah onları hıfz-ı emanından ayırmasın inşallah. Bir diğeri, <clears throat> bu arada e, güvenmek dedik ya, mümin vasfından gelir. Allah'ın doksan dokuz isimlerinden birisidir mümin. Güven, güven veren anlamında mümin olan kişiye de yakışan güven veren vasıfta olmak. Hele ki ailelerde, hanelerimizde güven veren, güvenilen, söylediğiyle yaptığı örtüşen, gizli kapaklı işler çevirmeyen, özellikle eşlerin birbirine karşı e, beşeri münasebetlerinden bahsediyoruz. Rabbim hanelerimizi güven yuvaları eylesin. E, bize der ki dinimiz, onlar ki emanetlerine ve verdikleri sözlerine riayet ederler, verdiğiniz sözleri yerine getirin ölçüsünü öğretir.
Söz vermişsek yerine getirmeli, yerine getiremeyeceğimiz sözleri vermemeliyiz. Her halükarda dilimizden sadece doğrular sadır olmalı ve her durumumuzu hane halkımızla, eşimizle paylaşmayı da ihmal etmemeliyiz. Bir diğeri, hane saadeti için İslami ölçüleri paylaşırken sayacağımız maddeler. Ee, uyulması gereken İslami ölçüler, haklara ve sorumluluklara riayet etmek. Bunlar aile saadetinin gelişmesinde temel ölçü. Peygamber Efendimiz bize bunu çok net şekilde ifade ediyor. Paylaşalım. Peygamber Efendimizin bize öğrettiği şekliyle anlatayım. Bilesiniz ki kadınlarınız üzerinde hakkınız var. Kadınlarınızın da sizin üzerinizde hakları vardır. Onlar üzerindeki hakkınız yatağınızı istemediklerinize çiğnetmemeleridir. İstemediklerinizi evlerinize almamalarıdır. Bilesiniz ki onların sizin üzerinizdeki hakları onlara giyecek ve yiyeceklerinde iyi davranmanızdır diye ifade ediyor veda hutbesinde sevgili Peygamberimiz. Himayesini sağlamak, geçimini sağlamak, dinini öğretmek, öğrenmesini temin etmek, öğrenebileceği ortam oluşturmak, onlarla iyi geçinmek ve onlara karşı cömert davranmak. Ee, kadının da kocasına e, nezaket göstermesi, çocuklarının terbiyesi, kocasının şerefini, onurunu, iffetini muhafaza etmesi, e, beklenilen Müslümanca e, tavırlardan, Müslümanca duruşlardan, Müslümanca şahsiyetin gereklerindendir değerli kardeşlerim. Bir diğer madde, kaba olmamak. E, evin reisi olma kısmını e, evde e, geçimsiz bir hale getirmek, evi sözüyle, diliyle, haliyle, kaliyle kırıp döken hale getirmek olarak algılamamak yani. E, Peygamber Efendimiz bu konuda bize buyuruyor ki, müminler arasında imanca en kamil olanı, ekmelül müminine imanen ahsenuhum hulukan diye geçer ifadede erbabının malumudur. Müminlerin insan arasındaki, toplum içerisindeki en kamil olanı ahlakı en güzel olanıdır buyuruyor. Ahlaki olarak peygamberi örnek alarak hayat yaşayabilmek. En hayırlınız da ailesine hayırlı olandır buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Hıyarukum li ehlihi diye ifade ediyor ifadesinde. <clears throat> Başka, hane işlerinde hanımına yardımcı olmak, eşlerin birbirine yardımcı olması peygamber sünneti aynı zamanda. Peygamber Efendimizin ev işlerinde ailesine yardımcı olma kısmı biz bazen yüksünebiliyoruz çoğu kere. Nefsimize ağır gelebiliyor. Yapılmaması gereken tavırlarmış gibi addedebiliyoruz. Dikkat etmemiz gerekiyor. Başka, sohbet ortamları oluşturmak, eşlerin birbirini yalnızlığa terk etmemeleri, birbirini e, güzel sözlerle, muhabbet ortamı oluşturacak, ünsiyet oluşturacak ifadelerle ailede huzuru, mutluluğu tesis edecek sohbet ortamı oluşturmak. Böyle bir zaman dilimi oluşturmak, hanenin birbirine zaman ayırması.
Eve geldiğinde akşama kadar işte olan kişi evde yemek sofrasında yan tarafta elinde telefon varsa, yemek masası masada yiyorsa, masanın altında telefonla uğraşıyorsa, yemek yerken gözü bir taraftan sadece televizyonda, telefondaysa şayet, hanımı başka bir tarafta, kendisi başka bir tarafta. Aynı çatı altındalar ama ayrı dünyadalar da, dünyadalarsa şayet, böyle bir evde huzurun, sükunun, yavru o yuvadan yetişecek olan nesillerin sağlıklı, huzurlu, mutlu, örnek anne babayı görerek yetişmeleri mümkün mü değerli kardeşlerim? Evlerimize telefonu ne kadar çok zaman ayıracak unsur olarak yerleştirirsek, televizyonu, tableti, bilgisayarı ne kadar baş köşede tutarsak, ne kadar zaman olarak önceliği onlara verirsek birbirimizin zamanından çalıyoruz değil mi? Hesap günü hesabını veremeyeceğimiz süreçlerle muhatap olacak durumdayız bu durumda. Hesabını veremeyeceğimiz iki konu, öyle buyurur alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas, es-sıhhatu vel ferah. İki nimet vardır ki insanların çoğu gafildirler ondan. Sağlık ve boş vakit. Rabbim e, sağlık afiyet içerisinde huzurlu mutlu bir şekilde zamanı boşa geçirmeden değerlendirenlerden olmayı bizlere nasip eylesin. Hanede İslami ölçüde yaşayabilmenin bir başlığı e, mütebessim olmak, hediyeleşmek, istişare etmek, her biri peygamber sünneti. Sadece başlıklar halinde ifade edeyim en azından vaktimiz el verdiğince. Kanaatkar olmak aynı zamanda. Efendim şu perdenin markası yeni çıktı, bu koltuğun modeli bu sene böyle, bu daha çok moda diyerek her sene ihtiyacımız olmasa da malzeme alışverişine girmek, malzeme yüküne girmek. Perdemizle koltuğumuz uyumlu olmadığı zaman hanelerimizde huzur da olmuyor değil mi bazen? Duyuyoruz örneklerini. Biz ne için yaratıldık, işin neresindeyiz? Kaçırıyoruz çoğu kere meseleyi. Huzurlu, mutlu, e, aile saadetiyle yaşayacağımız yuvalar içerisinde toprağa sevkiyatlar durdurulmuyor değil mi? Kabirlere sevkiyatlar durdurulmuyor. Biraz sonra Rabbim nasip ederse bir din görevlisi kardeşimizin cenazesine iştirak edeceğiz inşallah. Kabirlere sevkiyat durdurulmuyor, yaşla alakalı değil. Yaşımız yaşlıydı, gençti, kadın erkekti değil. Neticede bize tanınan bir süre var. Bu süreyi alemlerin Rabbi olan Allah nasıl değerlendirmemizi arzu etmişse, nasıl değerlendirmemizi emretmişse o şekilde yaşamaktır asli vazifemiz. Emaneti teslim edene kadar hayatı birbirine zindan eden değil de eşler arasında hayatı birbirine olabildiğince genişleten bir rahmet pınarı eylemek gerek değerli kardeşlerim. Dinimiz öyle bakar bu ölçüye. Şimdi e, esasen su gibi anlatılır aile kısmı ile ilgili olarak. Nasıl hidrojen ve oksijenin bir araya gelmesiyle ifade edildiği gibi evvel zamanlardaki konferanslarımızın birisinde paylaşmıştık. E, su gibi aynı. Biz her şeyi kendi penceremizden bakıyoruz. Sonrasında toplumun temel taşlarında çatırdama olduğunda niye böyle oldu demeye başlıyoruz. Eşler birbirine karşı bir üstünlük yarışına girmişler adeta.
Ya da komşuları arasında evindeki eşyanın, modelin, markasının, mobilyasının vesaire neyse, elindeki telefonun modeline kadar bir üstünlük yarışına girmişler. Haneler içerisinde eşler birbirine karşı birisi sağ ayakkabı, birisi sol ayakkabı tabiri caizse birbirine karşı üstünlük yarışına girmeyecek, birbirine karşı üstünlük taslama yarışına girmeyecek, birbirini tamamlayan, birbirini bütünleyen unsur olarak girecek. Eşler birbirini Allah'ın emaneti olarak görecekler. Biz çizgiyi Kur'an ve sünnetin dışına çıkardığımızda, hareket noktamız yanlış olduğunda eğri cetvelden doğru çizgi çıkmıyor değil mi değerli kardeşlerim? İş eğer Kur'an ve sünnet şirazesinin dışına çıkmışsa şayet, eğri cetvelden doğru çizgi çıkmıyor çoğu kere. Rabbim hanelerimizde aile saadeti nasip eylesin. Ağız tadıyla, geçim güzelliğiyle, huzurla gideceğimiz yuvalara eylesin hanelerimizi. Değerli kardeşlerim, biri olmadan diğeri olmayan iki unsur ve hiçbirisini diğerinin yerinde kullanamıyoruz. Birbirine karşı üstünlük vesilesi olmayacak. Eşler birbirinin yerini tamamlayan iki temel direk, temel unsur. Aile çatısının iki temel kolonu. Yani Peygamber Efendimizin ifadesiyle e, evlilik benim sünnetimdir, ondan yüz çeviren benden değildir buyuruyor değil mi? En-nikâhu sünneti femen ragibe an sünneti feleyse minni. Çok net ifadesi var sevgili Peygamberimizin. Nikah benim sünnetimdir, ondan yüz çeviren benden değildir buyuruyor. Aileyi bir araya getiren temel unsur. Değerli kardeşlerim, ifadeye dikkat edin, sevgili Peygamberimizin paylaştığı, öğrenmemizi arzu ettiği, bize dinimizi öğrettiği unsura. Bey hanımının elini tuttuğu sürece, hanımı beyinin elini tuttuğu sürece eşler arasındaki irtibat, günümüzde üstünlük yarışı, alışveriş yarışı, e, falanca kişi, falanca komşumuzda, falanca kişide şu model telefon var bana almadın, onun işte şu marka ayakkabısı var, işte koltuğu şu model vesaire. Günümüz buna döndü ya biraz. Bize dinimiz ne öğretiyor? Ölçüyü kaçırmamak gerekiyor. Şirazeyi kaçırmamak gerekiyor değerli kardeşlerim. Peygamberimiz bize öğrettiği nokta şurası. Bey hanımının elini tuttuğu sürece, hanımı nikah münasebetiyle olan ailelerden bahsediyoruz. Nikahsız her türlü e, gayri ahlaki oluşumlar dinimizde yer bulmayan oluşumlardır. İfade etmemize gerek yok galiba zaten. Hanımı beyinin elini tuttuğu sürece ellerini ayırana kadar parmaklarının ucundan günahları dökülür gider. Dinimiz ne güzel özetlemiş değil mi? Günahların dökülmesine bile kefaret olacak hane saadeti, aile yuvası. Günahlarımıza bile kefaret olacak temel unsur. Bunu kaçırmamak gerekiyor değerli kardeşlerim.
Neticede ailelere Rabbim ayrılık göstermesin. Eşler en sıkıntılı zamanlarda, evlatlarımız aynı şekilde gayri ahlaki fazlasıyla oluşum var. Ee, hayatın her zaman dingin olmadığını biliyoruz değil mi? Bazen çarşaf gibi dümdüz olmuyor hayat. Karadeniz'in hırçın suları gibi hemen yanı başımızda Karadeniz'de hırçın suları gibi bazen dalgın oluyor, dalgalı oluyor, hırçın oluyor değil mi hayatın kendisi? Bazen alışverişimiz, borcumuz, harcımız, evdeki huzursuzluklarımız olabiliyor bazen. Yaşanabiliyor bunlar değil mi? Her zaman süt liman olunmuyor. Ama en sıkıntılı zamanımızda en ufak bir dara düştüğümüzde küstüm oynamıyorum demek yakışmaz Müslümana. Bir hanenin oluşması, bir ailenin bir araya gelmesi gibi onun muhafazası da önemli dinimizde. En dalgalı zamanlarda eğer en rahat edeceğimiz, sığınacağımız liman olarak hayat gemisinde alabora olmayacak olan aile gemisini muhafaza edecek liman olarak eğer yuvamızı görebiliyorsak ne mutlu bizlere. Değerli kardeşlerim, Rabbim peygamber sünnetine muhatap olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Neticesinde evlerimize e, can ata ata gidip aileyi muhafaza edebilen, aile kıymetini bilebilen, eşlerin birbirine hayatı olabildiğince genişleten bir rahmet pınarı eylediği yuvalar eylesin Rabbim inşallah. E, netice itibariyle Rabbim gönlümüzden geçirmiş olduğumuz güzellikleri bizlere tez zamanda nasip eylesin. Ailelerimize ayrılık vermesin. Huzur, mutluluk, afiyet içerisinde yetiştireceğimiz nesillerimizi, yetiştirdiğimiz nesillerimizi Kur'an sevgisiyle, bayrak sevgisiyle, vatan sevgisiyle, Muhammed Mustafa sevgisiyle yetiştirebilmeyi nasip eylesin Aleyhisselatü Vesselam. Değerli kardeşlerim, Rabbim ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin. Hanelerimize huzur, afiyet nasip eylesin ve bizleri ne için yaratmışsa onun için yaşayabilmeyi, hanelerimizi, ailelerimizi muhafaza edebilmeyi, ağız tadıyla ömür sürüp e, iman ile emaneti teslim edip doğrudan cennete gidebilmeyi Rabbim nasip eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, bir duyurumuz var, onu da tamamlayalım.